Asrın Tarım ve Hayvancılık kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm. Ee, bu haftaki videomuzda konu bir adet zorunlu kesim hayvanımız oldu. Hayvanımızın mezbaneye götürme aşaması, mezbanede kesilme aşaması, karkas kilo, canlı kilo tartımları. Ee, bir sonraki hafta kesilecek hayvanlarımızı belirledik. Kesilecek hayvanlarımıza siz de yorumlarda canlı kilo, karkas kilo tahminlerinizle bulunabilirsiniz. Tekrardan e, Gonzales dediğimiz bizi takip eden arkadaşlarımız büyük tonluk danamız var. O dananın tırnak bakımları, yani katran yaptık sertleşmesi için. Bu haftaki konularımız böyle. Kanalımıza beğeni yapıp abone olursanız, en az da bir yorumla bize destek olursanız arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzu işletmemizde açmıyoruz. Geceden hayvanları kontrol ettiğimde bir adet hayvanımızın ayağı acıdığını gördüm. Yani yaptığım kontrollerde iğneyle ilaçla düzelecek şekilde değildi. Mecburi zorunlu kesime götürüyoruz. Şimdi hayvanı yükleyelim. Bu hayvanın kesimine daha iki ay daha vardı arkadaşlar. Sağ yanda sıkıntı var. Ayağı patlamış. Bu yüzden mecburi kesime götürüyoruz. Henüz tam dolmadı hayvanımız. Daha iki ay daha kesimine süre vardı. Arkadaşlar mezbahaya gelmiş bulunmaktayız. Ee, biz kesimlerimizi Tokat bölgesinde Tural Pancar Etçiler Kooperatifine ait Topek mezbahasında yapıyoruz. Ee, mezbahanemizin büyüklüğü dünyada ilk beşte olduğunu söyleniyor. Ee, Balkanlarda da ilk üç sıralama içerisinde olduğu söyleniyor. Kesimlerimiz güzel. Hani döş alma yok. Hayvanın sırtındaki yağ temizleme yok. Pöçünü açma yok. Yağsız kesim oluyor bizim burada. Sakatatı içerisinden düştükten sonra içeride de zaten YouTube'un izin verdiği kadar çekim yapacağım. Sakatatın aşağı düştükten sonra direkt hayvanımız kantara geliyor. Bizden önce de gelen yok. Arkadaşlar hayvanı getirmeden önce daha önceki videolarımızda yaptığımız gibi danametreden ben göğüs ölçüsünü yaptım. yüz doksan beş santim çıktı. Şimdi canlı tartıyoruz hayvanı. beş yüz doksan dokuz altı yüz kilogram arası hayvan.
Arkadaşlar bu hafta da büyük ihtimalle bu hayvanımız, yanındaki hayvanımız, bunlar kesilecekler. on iki adet Ramazan önü kestireceğiz. Fiyatta bu hafta biraz yükseliş var. Biz de hayvanlarımızı kestirip tekrardan et fiyatları yükselişe geçti. Ufak hayvanlar da yükseleceği için bu hafta Ramazan önü hayvanlarımızın bir kısmını, yani on iki adet falan kestireceğiz. Devamlı hayvan kestirdiğimiz arkadaştan sıramızı aldık. Henüz fiyat belli olmadı bu hafta. Yani o da bugün konuştuğumuzda fiyatın bu hafta biraz yükselişte olduğunu söyledi. Ama şu an net bir fiyat söylemedi ama ortalama üç yüz yirmi beş üç yüz otuz bandında bir fiyat olacağını bildirdi bize. Biz de Ramazan önü bir on iki adet hayvan kestireceğiz. Tekrardan yerine canlı üç yüz üç yüz elli arası kaliteli hayvan bağlamayı düşünüyoruz. Bunlar kesilecek. Şu simentelimizin gelişmesi şu an güzel. Bu kalacak mesela arkadaşlar. Ee, şu danamız kalıyor bu sıradan. Bunların büyümesi ve gelişmesi şu an güzel maşallah. Şu sıradan e, şu hayvanımız kesilecek. Bu tamamen kendini doldurdu. Şu hayvanımız kesilecek. E, bu hayvanımızda da iki gündür bir şişlik oluyor. Kesileceği için hani buna da bir ilaçtır, bir uygulama yapmadık. Dünya şampiyonu Holstein'imiz kesilecek. Yani ben yandım, siz yanmayın. Ne gele gele bunu kestireceğim. Ee, şöyle olan hayvanlarımızda mesela arkadaşlar, sol tarafında şişkinlik olan hayvanlarımıza biz e, sıvı deterjan içiriyoruz. Hani bir saat bilemeden iki saat içerisinde güzel sonuçlara ulaşıyoruz ama e, bu hayvan büyük ihtimal Allah'tan bir şey olmazsa Cuma günü kesileceği için şimdilik hani bir uygulama yapmayı düşünmüyoruz. Mesela yarın da bu şişlik devam ederse buna da bir sıvı deterjan içiririz. Çizmemi giymedim ama yine de kesilecek hayvanlarımızı bir de arkadan gösterelim.
Hani siz de canlı kilo, karkas kilo tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıradan şu hayvanımız kesilmeyecek. Hani maşallah bunun yemesi güzel, gelişmesi daha var. Bu hayvanımız kesiliyor. Ee, bu beyaz Montofon Şavrole melez hayvanımız kalacak. Bu hayvanımız kesilecek. Akbaş hayvanımız kesilecek. Beyefendi sizin rahat, rahatsız ediyoruz ama bu hayvanımız kesilecek. Buradan bu montofon danamız kalacak. Hani şavroleyi kesip kesmemekte kararsızım. Ama işte yemesi biraz, hani bizim burada şöyle söyleriz biz. Eti dolan dana biraz yemeği azaltır. Hani ben doldum daha yerim yok diyebilir. Mesela şu hayvanımız full duble bir hayvan. Bu hayvanımız kesilecek. Siz de yorumlarda e, canlı kilo, karkas kilo tahminlerinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da e, çekebildiğimiz kadar mezbahada hayvanların kesimlerini, canlı kilolarını, karkas kilolarını sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu video Perşembe günü yayına girecek. Allah'tan bir şey olmazsa. Ee, hayvanlarımız da sorunumuz olmasa Cuma günü kesilecek arkadaşlar. Bu hafta zaten e, şuradan bir danamızı kestik. Ayak problemi vardı. Zorunlu kesime götürdük. Şuradaki dana, siyah dana. Hani hem kurbanlık hem karkasta kilo yapacak dana dediğimiz dana. O danamızı kestirdik. Onun da bu videoda e, canlı kilosu, karkas kilosu var. Bunlar da Mayıs ayına kadar, Mayıs on beş, Haziran'ın başı gibi kesilecekler. Şöyle göstereyim. Mesela bu hayvanımız tamamen besisini doldurdu. Sırt bakımından, ense bakımından.
İşte buna, buna kararsızım. Ee, bu da hani sırtını açtı. Arkasını doldurdu. Yemeği de biraz azalttı. Hani doldu diye düşünüyorum. Daha fazla kilo alır. Nasıl kilo alır mesela? Ayda elli kilo, elli beş kiloya biz görüyoruz. Ee, hayvanımız dolmayı tamamladıktan sonra e, kilo almayı yavaşlatıyor mesela. Aylık yirmi kiloya kadar düşebiliyor. Bu da demek oluyor ki hani hayvanı kesersek biz kârdayız. Beklersek hani yediği yem maliyetine üzerine kilo koymuyor. Malum şu an yem pahalı. Bu hayvanımız kalıyor. Oğlum Asrı'nın en sevdiği dana, bu da kesiliyor. Şu da kesiliyor arkadaşlar. Bu da tam duble güzel bir dana. Hayvanımız yeni kapak atmış. Ben de şu an yeni gördüm ağzını açtığında. Şimdi bunun şöyle söyleyeyim. Bir hafta on beş gün içerisinde iki kazma dişi de tamamen çıkar. Hayvanın süt dişleri düştükten sonra kazma dişlerinin çıkması ortalama bir hafta on beş gün, bilemedin yirmi gün içerisinde kazma dişleri tamamen çıkıyor. Montofon kesilecek. Simentalimiz kalacak. Boğazı güzel, gelişmesi güzel. Bu üçü kesiliyor. Şu şişen hayvanımız kesiliyor. Bu kesilecek. Dünya şampiyonu da kesilecek artık ne gelirse. altı aylık bes arkadaşlar. Diğer videomda anlatmıştım zaten. Aldığımızda canlı dört yüz elli kiloydu. Şu an canlı beş yüz kilo. Hani bu hayvanın parazit hapını attık. Parazit iğnesini yaptık. Sırtlanmasını yaptık. Bit, bit, pire e, ilaçlamasını yaptık. üç ay sonra tekrardan bir hap attık. Tekrardan bir parazit iğnesi yaptık. Yok arkadaşlar, gelişmiyor. Şöyle göstereyim.
والله والله ما عامل وأنا بزيادة، اقسم بالله شايف بيقولهم بطلوه.
Şimdi arkadaşlar e, tosunumuzun biri kilo olarak fazla yükseldiği için ayaklarını biraz sertleştirmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Katran, kimi bölgede katran derler, kimi bölgede kerolin derler. Bu ilacımız e, çok etkili bir ilaç. Hani biz bağda ilacı yaptığımız için her dört ayağı birer kova şeklinde bu kadar beş litrelik suya koyup, mesela bu bir, bir ayaklık.
Bunu mesela bir ayaklık hazırladık. Şimdi tosuna yaptığımızı da göstereceğiz. Şöyle eldivenlerimi takalım. Hayvanımızın e, kilosu yükseldi. Yani Gonzalez'e dediğimiz gibi bir ton, bir tonun üzeri bir hayvan. Ayakları bozulmadan hayvanımızı biraz ayaklarını sertleştirmemiz lazım. Şu şekilde arkadaşlar bidonun ağzını delerek şöyle her ayağına sıkabiliriz. Yani istersek şöyle açalım, daha kolay dökebiliriz. Şöyle hayvanın ayağının her yerine gelecek şekilde. Bu ilaçta kesinlikle arkadaşlar yakma olmaz. Hani şöyle söyleyeyim, biz bağlı sistem olduğu için böyle yapıyoruz. Açık sistemde hayvan yapan arkadaşlarımız da yazlığın bir köşesine bir çukur eşip içine bu ilacı devamlı koyabilir. Hani hayvanlar içinden geçtikçe hani karına olur. Zarar, kesinlikle bu ilacın zararı olmaz. Tırnaklar, tırnak yapısı her zaman sertleşir. Şimdi diğer ayaklarını da aynı şekilde yapacağız. Bir bidonu biz bir ayaklık yapıyoruz. Bir kapak koyuyoruz. beş litre suya bir kapak ilaç koyuyoruz. Katran. Hayvanın tırnak yapısı sertleşiyor. Yazlığı olan arkadaşlar dediğim gibi yazlığın bir tarafına bir çukur eşip hani yirmi dört saat, bir hafta, bir ay boyunca ilacı orada bırakabilirler. Hayvanlarımız içine bastıkça daha sağlıklı olur. Aynı şekilde arkadaşlar dört ayağına da yapacağız hayvanın. Ee, şöyle yapalım. Hayvanın altını mesela biraz daha temiz yaparsak hani etkili bir ilaç. Hayvana bir zararı yok. Kesinlikle yakma yapmaz. Ee, faydası olur, zararı olmaz. Kullanmanızı tavsiye ederim. Başla tapu. Ho. Ho ho ho.
Ayakta herhangi bir mantar varsa, e, ezilmedir, yaradır varsa ilaç onları da sertleştiriyor arkadaşlar. Ayaktaki mantarı götürüyor. Faydalı bir ilaç yani. Hayvanımızın ayağının bozulmasına gerek yok. Hani bizim ayağımızda mesela hayvanımızın ayağında bozulma yok. Biz sadece kilosu arttığı için hani ayaklara yük fazla biniyor. Dayanıklılık oranı artsın diye hayvana yapıyoruz. Tavsiye ederim yani. Al. Şimdi son bir ayak kaldı. Son bir ayağı yaptıktan sonra da e, hayvanın yatıp kalktığı yerin tamamına dökeceğim bu ilaçtan. Şimdi bir beş litre daha yapacağım. Zaten beş, yirmi beş litrelik suya yeterli bir ilaç. Şimdi beş litre daha yapıp hayvanın yatıp alanının tamamına dökeceğim bu ilaçtan. Altını çekmeyeceğim. Hayvan yani gün içerisinde e, buna bassın. üç gün boyunca bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Tırnak yapısı daha da sertleşecek.